Yüzünü aydınlığa dönmüş Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı Pehlivanköylü hemşehrilerim, ilimizin diğer ilçelerinden gelmiş sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, hepiniz Pehlivanköy'e, Cumhuriyet mücadelesine, demokrasi mücadelesine hoş geldiniz. Ekrem Başkanımızı, sağ olun, teşekkür ederim. Ekrem Başkanımızı analım, ceketimizi çıkartalım, kollarımızı sıvayalım. Evet, kravatı. Erdoğan'ı dört kez sandıkta yendiği için iktidarın haksız saldırılarının hedefi olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki yol arkadaşlarımız haksız ve mesnetsiz iddialarla tutuklanmışlardır. A K P sandıkta kazanamadığı belediyeleri adeta yargıyı sopa olarak kullanarak ele geçirmeye ve milletin sandığa yansıyan iradesini gasp etmeye çalışmaktadır. Ama yurttaşlarımız sandığa yansıyan iradelerinin gasp edilmesine asla sessiz kalmayacaklardır. Bugün ülkemizde hiçbirimizin can, mal güvenliği ve kişi özgürlüğünün güvencesi kalmamıştır. Tek bir kişinin vereceği karar ile yıllarca çalışarak edinmiş olduğunuz evinize, arsanıza, tarlanıza el konulabilir. Diplomalarınız, meslek ruhsatlarınız, iş yeri ruhsatlarınız iptal edilebilir. Artık hiçbirimizin hukuki güvenliği kalmamıştır. Adalet ve demokrasi ülkeyi yöneten iktidar tarafından ayaklar altına alınmıştır. Bu duruma Yozgatlı çiftçimiz Abdullah Ceyhan şu sözlerle tepki göstermiştir. Turpunan, şalgamınan devlet idare edilmez.
Adalet ile hukuk ile edilir. Adalet ile hukuk ile edilir. Değerli yurttaşlarım, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesi, ortak iradesidir. Ve bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu mücadele hepimizin seksen altı milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Ülkeyi rehin almaya çalışan siyasi iradeye buradan Pınarhisar'dan sesleniyorum. Millete güvenin. Sandık, pardon, pardon Pehlivanköy'den, Pehlivanköy'den sesleniyorum. Millete güvenin. Sandıktan kaçmayın. Mertçe yarışın. Erken seçim sandığını bir an önce milletin önüne getirin. Ve buradan bütün yurttaşlarımıza sesleniyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı yanınızda, erken seçim sandığını önünüzde görmek istiyorsanız başlatmış olduğumuz imza kampanyasına katılın. Ülkemizde yaşanan haksızlıklara, hukuksuzluklara, adaletsizliklere hep birlikte atacağımız imzalarla son verelim. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Evet, elbet bu karanlık günler bir gün bitecek. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sevgiyle kalın. Evet, buradan, buradan bir şey hatırlatmak istiyorum. Kırklareli Merkez İlçe'den başlattığımız Lüleburgaz'dan, Babaeski'den, Rize'den, Pınarhisar'dan, Koçcağız'dan, Demirköy'den ve en son buradan sürdürdüğümüz demokrasi mücadelemiz bundan sonra da Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki yol arkadaşlarımız özgürlüklerine kavuşuncaya kadar devam edecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, sevgiyle kalın.